Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var ve Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Çünkü Galatasaray'ı bekleyen ciddi ve büyük bir tehlikenin varlığından sizlere söz etmeye çalışacağım. Öncelikle abone olduğunuz ve Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Malum neden böyle bir tehlike var Galatasaray için onu açıklamaya çalışacağım. Öncelikle kongreden bahsetmemiz lazım. Şu anda dört adaylı bir kongreden bahsediyoruz. Burak Elmas, Metin Öztürk, Eşref Hamamcıoğlu ve Işın Çelebi var. Ancak bunlara yenileri eklenebilir. Çünkü yeniden yirmi sekiz Mayıs'a kadar aday olma sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Kongresi Galatasaray'ın on iki on dokuz Haziran'da nispeten makul bir tarih diyebiliriz. Eğer Haziran'ın sonuna kalsaydı daha ciddi bir tehlikeyi, tehlikenin Galatasaray'ı beklediğini söyleyebiliriz. Şimdi bu tehlikeyi kenara bırakalım. Çünkü on dokuz Haziran'da bir Galatasaray bir başkan seçileceğine göre bir sistem oluşacak diye düşünüyoruz. En azından vakit biraz daha uygun şekilde olacak. Ancak bu süreç içerisinde yaşanan bazı gelişmeler var ki bu gelişmeler Galatasaray'ı ciddi manada rahatsız edecek diye düşünüyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. İç transferde ya da içeride olan gelişmelerden sizlere bahsedelim. Hepiniz biliyorsunuz Gedson Fernandes gitmişti. Onun yanında üç oyuncu daha Galatasaray'a veda etti. Şener Özbayraklı, Etebo ve Saracchi veda etti. Zaten beklenen bir sondu, bunu söyleyebiliriz. Bu arada olumlu gelişme Marcao'nun sözleşme imzaladığı ki zaten daha önce Abdurrahim Albayrak duyurmuştu. Yalnız bu noktada ciddi bir sıkıntı daha var. Taylan Antalyalı sıkıntısı yaşanıyor. Şu manada oyuncu açısından bir sıkıntı yok ya da bir problem çıkardığı yok. Ama kendisine iki milyon T L alırken artış yapılacağı sözü verilmesine rağmen henüz o konuda bir gelişme olmadığını hatırlatmak istiyorum. Tabii ki ben e, bu noktada e, sanıyorum Galatasaray onun hakkını verecektir. En azından böyle bir sıkıntı yaşanmaz diye düşünüyoruz. Şimdi e, bu genel bilgiden sonra, genel girişten sonra e, Galatasaray'ı bekleyen tehlike dediğim konulara da gireceğim. Ancak Galatasaray'ı neden bir tehlike bekliyor onu söyleyeyim. Mesela en basiti başlayalım. Onyekuru'yla dört milyon üç yüz elli bin euroya satın alma opsiyonu var. Mesela on bir Haziran'a kadar bu konuda karar verilmesi gerekli. Bu noktada kararı kim verecek? Çünkü on dokuz Haziran'da kongre yapılacak. Galatasaray'ın Monaco'ya Biraz bizi bekleyin isteği oldu. Monaco'da şöyle bir karşılık verdi. Eğer biz bu süre içerisinde bu parayı verebilecek bir kulüp bulursak ya da böyle bir talep gelirse bize, biz bu talebi değerlendiririz. Gelmezse oyuncu sizindir diyor. Yani Fatih Terim'in çok istediği Onyekuru konusunda bir olumsuzluk var. Keza benzer bir şekilde Halil Dervişoğlu konusu var. Hem yurt içinden yurt dışından e, talipleri olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu sürecin Galatasaray için hiç de olumlu bir süreç olmadığını vurgulamam gerekiyor. Şimdi gelelim önemli noktaya. Galatasaray'ın ihtiyacı olan bölgelere belirlenen oyuncular var. Bu oyuncularla ilgili de sıkıntılar olduğunu söyleyebilirim. E, ne tür bir sıkıntı? Siz oyuncuyla görüşüyorsunuz, bir şekilde anlaşmaya çalışıyorsunuz. Söz gelimi Fatih Terim e, işte oyuncularla temas kuruyor. E, ama sezon sonunda Fatih Terim'in, e, yani şu anda sezonun bitiminde Fatih Terim'in yeni sezona başlayıp başlamayacağını bilmiyorsunuz. Bilinmiyor şu anda. Anladım. E, başkan adaylarının önemli bir bölümü diyelim. Hepsi bilmiyorum çünkü yeni başkan adayları da çıkacak. E, Fatih Terim'le çalışmak isteyecektir. Burada bir sıkıntı yok. Ama Fatih Terim bir teknik direktör, Galatasaray teknik direktörü olarak oyuncularla nasıl temas kursun? Yani biraz sonra söyleyeceğimiz Salih Uçan'la nasıl temas kursun sorusunun yanıtını bulmamız lazım. O manada da ciddi bir sıkıntının olduğunu hemen vurgulamam gerekiyor. Galatasaray bu açıdan e, belki de önemli bazı oyuncuları, söz kestiği bazı oyuncuları kaybetme olasılığıyla karşı karşıya kalacak. Hemen vurgulayalım. Galatasaray özellikle Fatih Terim'in raporu doğrultusunda bir stoper, santrofor. Tabii santrofor da Falcao'ya bağlı. Falcao da gitmek istemiyor. Bir de böyle bir enteresan durum var. Sol bek, orta saha ve kanat oyuncusu transferi istemişti raporunda. Şimdi bu oyuncularla ilgili belirlenmiş, görüşmeleri sürdürülen bazı oyuncular var. Hatta imza noktasına getirilmiş bazı oyuncular var. Ancak bu oyuncularla imza noktasına gelmişsiniz ama yönetim olmadığı için kim imza atacak bilinmiyor. Tabii denilebilir ki hani Galatasaray'daki bu tehlike birçok kulüpte var. Doğrudur ama şunu da vurgulamak lazım. Galatasaray Avrupa kupalarına da hazırlanması gerekiyor. Teknik direktör belirsizliği var. Söz gelimi Fenerbahçe'de de Ali Koç, Emre Belözoğlu belirsizliği ama Ali Koç'a şu ana kadar bir aday çıkmadı. Galatasaray'da dört aday şu anda var. Yani yirmi sekiz Mayıs'a kadar yeni adaylar gelecek mi onu da bilmiyoruz. Hemen vurgulamak istiyorum. Ee, Fatih Terim'in raporu doğrultusunda e, bazı bölgelere transfer isteği vardı. Ama bu transfer isteğinde belirlenen isimler de var. İşte bunların imza noktasına gelmiş bu oyuncuların durumları ne olacak? O konuda bazı sıkıntılar olduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz şöyle başlayalım. Ee, bir merkez orta saha ve on numara pozisyonu gibi oyuncu arayışı var. Bu noktada Gaston Ramirez Galatasaray'ın gündemindeki oyunculardan biriydi. on numara oynuyor. E, hatta bu Sampdoria'da oynayan oyuncu sözleşmesi de bitti. Tabii bu noktayı da tam yeri gelmişken söyleyeyim. Siz sözleşmesi bitmiş oyunculara gitmeye çalışıyorsunuz. Eğer bu süreyi kaçırırsanız sözleşmesi bitmiş oyuncuları başka kulüplere kaptırma durumuyla karşı karşıya kalırsanız bu kez bonservisi elinde olmayan oyunculara gitmek zorunda kalacaksınız. Hatta Repubblica e, gazetesi İtalyan Sampdoria'nın e, Galatasaray Sampdoria'nın oyuncusu Gaston Ramirez'in e, Galatasaray'la yakın ilişkide olduğunu yazdı. Bunu söyleyebiliriz. Oyuncunun yirmi beş maçta dört asisti olduğunu vurgulayalım. Gaston Ramirez e, önemli bir oyuncu. Şimdi e, devam edelim isterseniz. E, o merkez orta saha ve on numara pozisyonu için e, bazı oyuncular olduğunu söylememiz lazım. E, yine takip edilen ve söz kesme noktasına gelinen bazı oyuncular olduğunu söyleyelim. Bu noktada önemli oyunculardan e, bir tanesi de Paulinho. E, Galatasaray Paulinho'yu da transfer etmek istiyor. Tabii Paulinho da önemli bir oyuncu. Onu da vurgulamamız lazım. Galatasaray'ın gündemindeki oyunculardan bir tanesi. Ee, ama söylediğimiz gibi bu oyuncuları transfer edebilmeniz için bilmeniz gereken bir nokta var ki bunlar için çabuk davranmanız lazım. Paulinho da e, Guangzhou Evergrande'de e, oynuyor. Orta saha oyuncusu az önce söylediğim gibi ve Barcelona forması giymiş bir oyuncu. otuz iki yaşında, serbest, az önce söylediğim gibi işte merkez orta saha ve on numara oynama özelliği olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Devam edelim isterseniz. İki oyuncu var ki bir tanesi kaçtı gibi, yani Beşiktaş ve Trabzonspor'un yoğun baskıları var. Salih Uçan'dan bahsediyoruz. Oysa Salih Uçan konusunda ilk harekete geçen Galatasaray ve Fatih Terim'di. Ama oyuncuyla ilgili şu anda e, hangi takıma en uzak derseniz en uzak olduğu yer Galatasaray gibi görünüyor. Ama transferde yirmi dört saat çok farklı şeyler anlattığı için bize başka şeylere de gelinmiş olabilir. Şu anda ben menajeriyle de konuştuğumda Galatasaray, Trabzonspor ve Beşiktaş aynı mesafede, aynı uzaklıktayız demişti. Ama işte söylediğim gibi yönetim belirsizliği bu, bu noktada hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin sıkıntısı olacak. Belki Beşiktaş'ın çok büyük avantajı, e, Trabzonspor'un da avantajı olarak söyleyebiliriz. E, Aytaç Kara ön sözleşme yapmıştı ama ön sözleşmeyi tabii normal imzaya dönüştürmek lazım. Bunu kim yapacak? O konuda da bir e, belirsizlik ortamı var. Aytaç Kara e, Yani geçen sene yaşanan süreç var. E, Mert Hakan Yandaş'la e, bütün Galatasaray camiası umuyoruz o noktaya gelmeyiz, bir anda elimizden kaçırmayız e, diyorlar. Onu da söyleyelim. Benzer bir oyuncu daha var. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında gidip gelen bir oyuncu. Öncelikle söz verdiği yer Galatasaray olduğu için söylüyorum. Göztepe'de oynayan, milli takıma kadar yükselen Alparslan Öztürk ki stoper istiyor Fatih Hoca. O stoper e, alternatiflerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Onunla ilgili de yani Galatasaray hala öncelikli ve önde duruyor ama belirsizlik ortamı belki de Alparslan Öztürk'ün de yönünü başka bir yere, rotasını başka bir yere çevirmesine neden olabilir diye düşündüğümüzü söylememiz gerekiyor. Keza bizi burada izleyenler biliyorlar. Hatta ben kendisinin oyuncu performansı konusunda da YouTube'da bir video yapmış ve sizlerle paylaşmıştım. Van Aanholt, Hollandalı oyuncu, Crystal Palace'ın oyuncusu. O da sözleşmesi biten bir oyuncu, otuz yaşında. Onunla da bir ön görüşme, bir ön mütabakat yapılmıştı ama bu on ön mütabakatlar biliyorsunuz kes, keskin sonuçlar oluşturmuyor. Onu özellikle vurgulamamız lazım ve son olarak da Valeri Germian, o da Marsilya'nın oyuncusu, santrofor. Diyeceksiniz ki Galatasaray'ın santrofora mı ihtiyacı var? Evet, e, santrofora ihtiyacı var. Şu anda elinde sadece Mustafa Muhammed var. Ha, diyebilirsiniz ki Falcao da var. E, Halil Dervişoğlu da alternatif var. Ama Falcao'nun ne yapacağı hiç belli değil. Hani kalmak için büyük bir çaba sarf ediyor e, ama bir sezonda kırk maçın sadece on yedisini oynayan bir Falcao'dan bahsediyoruz. Totalde kırk dokuz maç kaçıran bir Falcao'dan bahsediyoruz. Yani Galatasaray takımı ona güvenerek yola çıkamaz. Çıkmaması da gerekiyor. Mustafa Muhammed var elde bir. Halil Dervişoğlu henüz alınmadı. Brentford dört milyon eurolara kadar bonservis bedeli için isteğini yükseltti. Hani aşağı in yukarı çık deseniz yine alma konusunda ciddi bir sıkıntı oluşacaktır diye düşünüyorum. Onun için de bir alternatif santrofor Valeri Germian e, düşünülüyor. E, onu da söyleyelim. otuz, gerçi hani Marsilya'nın oyuncusu otuz iki maçta üç gol bir asisti var ama biliyorsunuz e, oralarda verimli olmayan burada çok verimli oluyor. Burada çok verimli olan orada verimli olmuyor. İşte Onyekuru örneğinde yaşadığımız gibi. E, sonuç itibariyle Galatasaray'ın Galatasaray'ı bekleyen çok büyük bir tehlike bu. Birçok oyuncuyla ön görüşme yapmalarına rağmen onları kesin imzaya dönüştürememe riski var. Nitekim bu konu sadece bizim söylediğimiz bir konu değil. Hepinizin bildiği gibi E, Fatih Terim de e, son maçın ardından şu açıklamayı yapmıştı. Bazı oyuncularla görüşme yaptık ama bu belirsizlik sonucunda o oyuncuları elde tutabilecek miyiz net olarak bilmiyoruz demişti ki bu Galatasaray'ı bekleyen en büyük tehlike olarak karşımızda duruyor. Gördüğünüz gibi ya da dinlediğiniz gibi birçok oyuncu aslında planlamanın içerisinde var. Bunların dışında da oyuncular var ama bu planlamayı hayata geçirebilmek için bir yönetim olması gerekiyor. İşte o yönetimin on dokuz Haziran'dan önce seçilme olasılığı yok. Şimdilik on dokuz Haziran'dan önce seçilme olasılığı yok. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı kalkarsa bundan bahsediyoruz. Aksi takdirde Galatasaray'ı gerçekten transfer döneminde çok zorlayacak bir süreç oluşacaktır. Kaldı ki daha önce de söylemiştik, Galatasaray'ın Avrupa Kupası maçlarına yirmi Temmuz'da başlama riski de var. Onu da hatırlatalım. Genel olarak Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden, yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın demeden önce umuyorum kulüplerimiz bir an önce bu kadro oluşumlarını yaparlar. Çünkü Avrupa'da her takımın alacağı puana, her puana, bırakın üç puanı, her puana çok ciddi ihtiyacımız var ki önümüzdeki senelerde yeniden o Şampiyonlar Ligi vizelerini daha net bir şekilde alabilelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.